Selamünaleyküm. Kayıt yapıyordum da şeyin sesi çok açıkmış. Ne bu hoparlörün. Benim sesim duyulmaz diye kaydı yeniden başlattım. Bugün bir maç kaybettim. Kaybettiğim maçtan çıkardığım dersleri isterseniz siz de çıkarın. Çünkü kaybedilen maçtan daha çok öğreniliyor. Hani ne kadar kazanılan maçlarda. Rakip yüzde doksan mevcut zafer oranına sahipti. Şimdi yüzde seksen sekize düşmüş. Demin, demin baktım. Rakip gold takviye kullandı. Konteynerleri kapmak için. Sonrasında bilmiyorum gold kullandı mı kullanmadı mı. Askerler çok hızlı konteynerlere varıyor. Gördüğünüz gibi. Uzaktakileri kapacağım derken rakip yakınından iki konteyner kaptırdı. Burada buraya çakal yaptım güya. Rakip de kale basmış bol bol. Bir kale, bir siklon, bir kale daha. Hemşehrilerim yükseltilmiş. Ne bu? Çakallarım zayıf değil. İki siklon, iki kale. Hemen bir kirpi, bir armadillo ısmarladım. Bir uçak savar kulesi. Rakip belki de çok siklon basacak diye. Armadillo'yu da kaleler için yaptım. İşte kaleler de geldi. Üç kaleyle uçak savar kulemi yıkacakmış. Ama armadillo çıkardım. Kalelerinin yükseltmelerine güveniyor belli ki. Ama benim armadillo da full'e yakın. <laughs> Siklonlarla işte rakip yüksek zafer oranını böyle elde etmiş. Yani başında ne yapıyor? iki üç siklon yapıyor. dört kale yapıyor. Hemen vertex basıyor deli gibi. Vertexlerle sonra yıkıyor ama Ee, ben Mamut'la oynadığım için Mamut'u fullledim. En azından hasarını. Mamut çıkaracağım diye iki tane özel araç fabrikası yapıyorum. Rakibin talihsizliği diyelim. Uçak savar kulelerimi yıkmaya çalışıyor. Yani uçaklarla böyle rakibi yıldırıyor diyelim. Şimdi aynı taktiği bana uygulamaya çalışacak. Uçak savar kulelerime saldırıyor. Bana sorun yok çünkü iki kirpi birden sipariş ettim. Kirpiler Vertex'lerden daha ucuz. Kaybeder yani. Vertex'lerle kirpilere karşı savaşırsa kirpiler kazanır. Çünkü kirpilerin kaynağı daha düşük. Nerede üç yüz kaynak, nerede yüz seksen kaynak. Kirpiler ucuz. Sadece üretim süresi çok uzun. Uçak savar kulesi dikiyorum. Gene uçak savar kulemi dikti sanki çok hayrını görecekmiş gibi. Kirpiler çıkıyor. Biliyorum rakipte Zeus filan yok. Çünkü çok hızlı Vertex yaptı. Zeus yükseltmesi yapacak vakti kalmamıştır. O kadar hesaplayabiliyorum yani. Çok hızlı Vertex basan Zeus basamaz. Çabuk, çabuk. Kirpileri çoğaltıyorum. Bilmiyorum rakip gold mu basıyor, basmıyor mu? Çakalı buraya gözetmek için gönderecektim. Kaldı sonra öyle. Çünkü konteyner çıkıyor. Kirpileri gönderdim. Hata yaptım. Jaguarları da kirpilerle bile göndermeliymişim. Benim hatam. Tabii rakibin çok çekiç bastığı aklıma gelmedi. Kirpiler. Şimdi üç Jaguar'da göndermiş olsaydım çekiçler kirpilere hiçbir şey yapamayacaktı. Sonradan gönderdim ama geç oldu. Çok kaynak kaybettim. Yani kirpileri gönderirken yanında Jaguar'da göndermeliymişim. Kirpilerim gitti. Jaguar'la dört Jaguar gitti. Çok kaynak kaybettim. Keşke hiç gitmeseymişim. Evet. Ya Jaguar'ları da gönderecektim. O zaman sorun olmayacaktı. Ya da hiç gitmeyecekmişim daha iyi. Tabi nereden bileyim o kadar çekici olduğunu rakibin.
Evet, çekiç bastığı için bomba atarcı basıyorum. Kirpi çıkarıyorum. Kirpilerim gitti. Jaguar. Bomba atarcı yapıyorum çünkü çekiçleri onlar yarıyor. Rakip elektrik santrali yıkacakmış. Burada mayın diziyorum. Ne olur ne olmaz çekiçlere. Kirpilerimin roketleri full. Rütbe yirmi bir için. Bir tek sağlık puanını fulllemedim. Bir de mermilerini. Gidiyorum saldırmaya rakibe. Burada birkaç Jaguar kaybettim. Ee, sonra geri çekilme kararı aldım. Jaguarlar gidince bir iki Jaguar. Belki de geri çekilmemeliymiş. Bilmiyorum. Bol bol kirpi yapıyorum çünkü rakip çok vertex basmış. Karargah dörde geçmiş. Burada bir savaş başladı. Rakipte kalkan var. İşte çekiç, vertex. Geri çekiliyorum. Bomba atarcı yapıyorum. Burada iki tane armadillo fabrikası kuracağım. Yani onun çekici varsa benim armadillom mu yok? Onda çekiç, bende armadillo. Bomba atarcı armadillo çok iyi iş yapar çekiçlere karşı. Burada bakıyor çekiçlerle buradan geçebilir mi? Çekiçlerini buraya çekti biliyorum. Burada çekiçleri bekliyor. Armadillo yapıyorum. İşte bomba atarcı, Jaguar, kirpi. Biliyorum rakibe saldırırsam hemen buradan çekiçlerle böyle gelecek. Farkındayım. Duvar da örmedim. Umurumda değildi kaybetmek. Şimdi saldırıya gidiyorum.
Rakip hemen işte çekiçlerde dağıldı benim saldırıya gittiğimi görünce. İstesem burayı mayınla doldururdum. Duvar örerdim, mayın yapardım. Saldırıyorum çünkü düşündüm ki yerimde dursam rakip zaten nükleer atacak adam. Karargah dörde geçmiş. Gold tam basıyor, basmıyor mu bilmiyorum. Böyle bir deney yapayım dedim. Bir saldırayım dedim bakalım bomba atarcılarla filan. Solaris yapmış. Solaris'i de kovalamak istemiyorum çünkü adam burada vur, bana vuruyor. Ee, Solaris'i kovalarsam çok zaman kaybederim diye Solaris'e vurmuyorum. Rakip hemen e, karargahımı yıktı. Oyunu ciddiye alıyor. Ben oyunu ciddiye alsam ben de hemen karargahına saldırırdım. Böyle bina yıkmazdım. Sadece analiz ediyorum yani, o kazanmak için oynamıyorum da analiz. Evet, kaybettim. Ve bu maçtan iki üç ders çıkardım. Mesela ilk baş kirpileri gönderdiğimde Jaguarları da birlikte göndermeliymişim. Ne olur ne olmaz. İkinci hata şeydi. Saldırıya gittim. Bir iki Jaguar öldü diye hemen geri çekildim. Belki de geri çekilmemeliydim. Üçüncü hatam saldırmak yerine her tarafı mayınla doldurmalıydım çekiçlere karşı. Çekiçler akrep mayınına karşı zayıflar. Yani çekiçlere karşı illaki güçlü mayın yapmak gerekmiyor. Kertenkele mayını gerekmiyor. Çekiçlere karşı e, akrep mayını da güzel iş yapıyor. Gördüğünüz gibi akrep mayını en çok zırh seviye iki ye hasar yapıyor. Yani çekiç ve tayfunlara çok hasar yapıyor. Çekiçlere karşı akrep mayını da çok rahat yapılabilir. Zevke kalmış artık akrep mayını mı, kertenkele mi? Ama illaki çekiçlere karşı kertenkele olacak diye bir şey yok. Hatta büyük oyuncular şeylere karşı, ne de bu? Çekiçlere karşı da hep kertenkele mayını yapıyorlar.
Kertenkele mayını diyelim dört yüz beş yüz hasar daha fazla yapar kaynak bakımından. Ama akrep mayını daha ucuz olduğu için ekonomiyi geriletmez. Daha çok kareye döşenebilir. Akrep mayını çekiçlere karşı akrep mayını da çok rahat döşenebilir. Başka ne ders çıkardım? Rakip çok çekiç basarsa Leviathan kesin yapılmalı. Saldırı düşünme, düşünülmemeli. Mayınlar yapılmadıkça, Leviathan çıkarılmadıkça çekiç yapan rakibe saldırılmamalı. Savunmada kalıp mayın döşenmeli, Leviathan çıkarılmalı. Belki de hiç saldırmadan hemen nükleere yönelilmeli. Evet. Bir maç kaybettim ama o kadar çok ders çıkardım ki. Tek bir kayıptan. Yani ben kaybetmedim aslında. Çok kazandım bu maçtan. Çok güzel analiz yaptım. Çok güçlü analizler yaptım. Çünkü rakibim de güçlü bir oyuncu. Evet, güçlü oyunculara karşı oynayınca güçlü analizler, güçlü dersler çıkarılabiliyor. Umarım eğlenmişsinizdir. İyi günler dileğiyle. Selamun aleyküm.